Evet beyler, maçı da verdik.
Vermedik. Çünkü Efekan bu eli alacak.
İnanıyor musun buna?
Vallahi inanıyorum.
Oy.
Tamam yirmi vurdum bu el sonu bak. Bu el sonu yirmi vurduğundan yüzde doksan eminim. yüzde onluk da şey kanka, yanlış anlama.
Bizimkiler T-Base herhalde.
on dokuz. Hadi. Ananı sikeyim.
Oy.
Abi biliyorum ya. Kanka alınta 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 alınta.
Oy.
beş mermi var. Oğlum ben biliyorum.
Oy.
Ne oldu kanka? Biliyorum dedim mi?
Oy.
Ha, ha ne oldu? Ha, oğlum ben kain yarrağı yemiş adamım. Ne oluyorsun amına koyayım? Ha, göt veren de. Birimiz A F K, kim A F K acaba? B galiba arkadaşlar.
Kanka A F K şey ya bot.
Harikasın oğlum.
Oy.
Ben roof'ta oy.
Oy.
Beyler A dönerler onlar.
Now you pay.
Onlar A döner.
Bence de dönerler.
C dördü düşürdüm bu arada.
Ben burada oynuyorum. Karşımda adam var.
Bomba şeyde.
Kan canı yok. Urbeyla'nın canı yok. bir H P, bir H P şakasız. Tam öldü. Bir tane daha vardı bok çukurunda. Arkan geldi.
Ah.
Roof roof adam roof roof.
Kanka.
Bir dakika.
Ulan Rus'ta ne ya? Ne yapıyor kanka Rus'ta?
Bir dakika.
Kanka A site'den gelmiş roof adam.
Oy de Mami. Mami oy de. H S attım.
Kanka oy.
Y dört.
Oy oy. Oy. Ee, Jaxo bu arada Ghost, bilginiz olsun. Hadi Y dört. Güzel. Kanka Jaxo şey Ghost büyük ihtimalle, haberiniz olsun.
Ananı.
Iiii.
Oy.
Ananı sikeyim sil.
Kanka.
Oy.
Oy.
<laughs> Beyler arka bende güvende olabilirsiniz.
Backside, backside, backside. Oy. Ya
Ama
Çok çabuk öldü Efekan, vur onu.
S C ile birlikte ya.
abi bir şey diyeceğim.
S C ile birlikte ya.
Efekan istersen istersen
Abi hayır. Hayır, hayır, hayır artık yeter ya.
Silahı ne onun? Onun silahı ne?
Ne oldu oğlum?
Bu arada
Ananı sikeyim. Allah senin babandır orospu evladı.
Beyler atıyorum C dördü.
Emre solun aynen. Hadi Emre. Sana güveniyorum Emre sil. Emre git. Emre git vur. Emre.
Am.
Kanka boil var.
Efekan abi boş ver. Efekan adam şeyde.
Gel bilo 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 bilo
A koş, A
Bilang
bilo.
koş.
bilang karşında.
<laughs>
Kanka bunları sadece ayakları olarak maç alıyoruz. Bak yemin ederim başka hiçbir şekilde maç almam bunları amına. Kanka dün bir tane klip çıkardım ya A site'da.
Evet.
Ee?
Dodar bir anda sakso çekmeye başlamış. Yemin ederim sana bak ben böyle bir ses duymadım ama.
<laughs>
Öldüm.
Oy oy.
Ananı sikeyim, ne yaptım lan?
<laughs>
<laughs> Kanka o neydi?
Kanka.
Kanka aim lock var, anlatabiliyor muyum?
Felaketti. Felaket bir şey.
Kanka hadi Efekan ya abicim. Kardeşim. Amına koydum. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Kanka. Dur lan. Mami. Madem böyle
Kanka aim lock açtım diyorum,
Kanka.
şeylerin vardı neden söylemiyordun?
inanmıyorsunuz. Dostum. Y dört sil bu arada.
Gibi low. Çok low ya.
Bak vuramayacak kanka.
Alamayacak.
İsmet Noskopat beş lira.
Alamayacak. İmkanı yok, alamayacak.
İsmet Noskobat beş euro.
X D ile bir tane bile vursan e, alırsın yani.
Mid, adam middeyken, sen de buradayken bir tane nos kapat.
Alamayacak.
Direkt Wixie hesabını sana veriyorum. Onu onu at, onu at hem Mami de
Ha gördün kanka hadi.
Lan şaka mı? Şaka mı?
Oğlum o ne?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum o ne? Oğlum o ne?
Kanka bu.
Oğlum o ne?
Oo.
Oha!
Oğlum, oğlum.
Oh!
Oğlum o ne? Adam var, öldü.
Adam var, siktim öldü.
Kendimi imhada gibi hissediyorum şu an.
Aa! Abi bu oyun.
Kanka.
Emre duydun mu o sesi?
O o. O.
Aa, sen neydin? Ananı sikeyim, kaç kaç.
Ananın amına koyayım. Ne oldu?
Reşiş adamsın. Aa!
Efekan?
Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak.
Onun amıymış kanka.
A K A K
Kanka yukarıda adam olabilir.
Kanka bir Avlong'da kurdu.
Y dört.
Artık Avlong yok.
Burada, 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 burada.
İkisine de ikisine de noskobat, Allah çarpsın sana teklif çekeceğim. Bak Kur'an yeme çarpsın teklif çekeceğim. Sıfır şaka bu arada.
Bir.
Hay.
Nice. Vallahi çekeceğim.
Hadi. Çek çek.
Ama turu alacaksın. Hadi. Hadi ah!
Aha.
Güzeldi. Bu arada sana bir şey değil mi?
Zaten ne zaman çekeceğini söylememişti.
Bu, bu bir şey değil mi? Yemin ederim alacaktım kanka. Direkt bugün.
Şaka yapıyorsun. Hangi teklif alacaktın peki?
Vallahi alacaktım. Kanka iki bin kredilik teklif alacaktım anasında ama o kadar da değil ama.
Evet kanka.
<laughs>
<laughs> Adamsın abi.
Onun ne orada?
Ya
Kanka bir de olabilir, dikkat et. Oy!
kilimi çaldı ya.
Siktir lan.
Ya Laufey senin kadar kötü biri yok ya.
Sigara dostum.
Laufey san.
Sağ sağ sağ. Oy.
Hmm. Sen var ya Deagle'ı çözmüşsün.
Ona da tap. Ona da one tap. Ona da one tap. Ona da one tap.
Kanka yerden
Ace mi
Ona
silah alma.
geldi?
da one tap. Ona da one tap.
Yerden silah alma Efekan.
Ona da one tap.
İki mermi kanka. İki tap.
Ona da one tap. Ona da one tap. Ee,
Döngüye girdi orası.
Bu arada Along'daki on H P.
Niye on?
Sol
Niye
Sol sol sol.
sol.
bir değil? O sağ sağ sağ.
Oy.
Vay ananı. Röter konuşsana be.
Ne efendim?
Ah tamam.
Ne?
Metamfetamin. <laughs> Ananı sikeyim eleyemiyorum Efekan ya.
İnter geçen var mı?
Ne?
Ne?
Bir inter geçsin ben sahipten long tutuyorum.
Sen ne oldu? Ne çektin birader?
Kar.
Oo.
Hayır. <laughs>
Ne oldu oğlum?
Sikeyim ya.
Kanka bu madde olarak ne çektin diye soruyor. Ananı sikeyim.
Ha.
Skarfetamin.
Scar. Harikasın kardeşim ya.
Tünel geçti. Helal.
At yere silahını, boş ver. At yere.
Tep atamayacağına her iddiasına varım.
Atacak. Her iddiasına var mısın?
Atamayacak kanka.
Varım. Atamayacak. Her iddiasına varım.
Atacak. Atacak. Meyzli olduğunu biliyor.
Kutu.
İmkanı yok atamayacak.
Kutu.
Efekan, Efekan ben sana güveniyorum, tamam mı? Hadi.
Ananı sik.
Emarlat, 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 emarlat. Lazımdım. Kardeşin sana baksın amına koyayım. Oy kebap.
Çok iyi tep kanka.
Kral kebap.
Oğlum biz One Tap demedik ki. <laughs>
Aynen öyle.
Oğlum patlayacak sandım ya. Bu arada Deagle.
Kanka senin çektiğini göreyim de.
Ya M R çek. Şov yapayım ya.
Efekan çeker misin?
Kanka.
<laughs> Adamsın.
<laughs>
Çek artık. Çek artık adamsın. Hadi alan gidelim.
F Hayır oğlum abi, biz B long gitsek gidek ya.
Hadi oğlum.
Tamam koş.
F K gitti.
Amına koydum hani bir long gidiyorduk.
<laughs> Ben seni göndermek için dedim.
Kanka ben de Y dört geçti sandım.
Mid geliyor, mid geliyor, mid geliyor.
Solda adam var. Ya ne yapayım mid geliyorsa amına.
Geleceği varsa göreceği de var kardeşim.
Aynen öyle.
Oy!
Uy.
Bu kadar dostum.
Sınavımıza koyayım. Anneni sikeyim adam var.
Bu kadar dostum.
Oy,
Bir tane
oy,
Kanka siz
daha var labda.
sigorta, oy.
Labda bir...
Kanka vallahi çok güzel. Nerede o? Ver atsana bakayım bana.
Beyler bilon gelecekler yüzde doksan.
Amına koyayım mid geldi adam.
Kanka mid geldi.
Anneni sikeyim tek yedim.
Siktim onu, rahat ol.
Bilonk var ha.
Mid var, mid var ha. Bir tane daha var ha, bir tane daha var ha.
Bilonk var.
Uzakta, uzakta, uzakta var.
Bir tane daha yok, bir tane daha yok. Uzakta.
üç A W P'yiz.
Beyler. Ananı ama arkada, arkada.
İsme şey Rodar götüne girsin gel.
Beni vurdu.
Ananı sikeyim.
Aynen.
Rodar başka bir şey gösteriyordum zaten ben.
Oy.
Oy!
Sikerler. Kanka kur kur kur. Kur kur.
A F K'yı vursanız adam gelmeden.
Lan gelmeyecek, gelmeyecek o.
Kardeşim Hakan.
Hakan arkanda. Hakan, Hakan.
<laughs> Hakan yalan, Hakan yalan, git vur A B K'yı artık.
Kanka vur Afrika vur.
Hakan ananı sikeyim saldım.
<laughs>
Bu nasıl bir vuruş ya?
Onun onun amıymış kanka.
Y dört sağında kanka galiba.
Kanka midde ikisi de, ikisi de midde, ikisi de midde, ikisi de low, ikisi de low.
Mid var bir.
A F K nerede?
Mal A F K'yı vurdum. A F K'yı vurduk vurduk.
Lan!
Salak arkan arkan arkan. Along along.
Nerede?
Along da amına koyayım, görüyorsun adamı şu an.
Kanka alın.
Iy mal.
Kanka.
Kanka.
A F K varmış.
Keşke A F K'yı vursaydın. <laughs> <laughs> Vallahi. Abi oyunun sesi kısıkta kalmış amına koyayım.
Yapoş bol dostum.
Pool girdi. İki pool.
Ben de ona gireceğim dostum, sen rahat ol. İkisini de sikeceğim.
Helal olsun sana.
Gelme pool'a boşuna.
Pool Along gelecek kanka.
Gelme gelme. Gelme riş riş, ben sikeceğim bunları, sen rahat ol.
Kanka Re Recep ya da Along gelecek.
Bol yok kanka.
Tamam. Along bak. Yoksa pool'lu. Bir daha pool vardı kanka.
Ağlong.
İki pool vardı da dönmüş olabilir.
Ya Dia kaldı amına koyayım. Dia, Dia'dan korkmayın abi.
S G var.
Ananı sikeyim. Ha iki tane varmış.
Kanka bir tane daha var.
Bir an seni yakacaktım. Ulan yanıcımı da harcadım ha. C dört burada.
Bir de oturuyordur kanka. Hiç hiç.
Neredesin lan sen? Oğlum ne biçim kördü bu? Bak A F K vuracak ya.
Adam A F K'ymış amına koyayım.
Şerefsiz ya. Şerefsiz ya.
Oy.
Kırıldı lan.
Oy. Orospu çocuğu.
Oy.
Orospunun evladı.
Nerede?
Re Recep Tayyip Erdoğan.
Ya izle.